Bakara 69 Kırık Meal. Galu dediler, yani bunun üzerine Beni İsrail Musa aleyhisselama şöyle dediler. Ud'u, dua et, sor, kim için? Lena, bizim için. Kime? Rabbuke, Rabbine. Yübeyyin, tam beyan etsin, açıklasın. Kime? Lena, bize. Ma nedir? Levnuha, onun rengi. Gale, Musa aleyhisselam buyurdu. İnnehu, muhakkak o Allah, yakulu buyuruyor. İnneha, şüphesiz o sığır, bakaratun, bir sığırdır ki safra'u, sapsarı, öyle sarı ki faki'un, halis, karışıksız ve koyu olucu. Ne? Levnuha, onun rengi, yani sapsarı bir sığırdır. Daha öyle sığır ki tesurru, sürur verir, yani neşe ve sevinç verir. Kimlere? En-nazirine, bakıcılara, bakanların gözünü ve gönlünü açacak derecede güzel ve sevimlidir. قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا لَوْنُهَا قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ فَاقِعٌ لَوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ. Bunun üzerine Beni İsrail Musa aleyhisselama dediler ki bizim için Rabbine dua et de onun rengi nedir bize tam açıklasın. Musa aleyhisselam da dedi ki muhakkak o Allah buyuruyor ki o sarı bir sığırdır, onun rengi halis sarıdır. Kendisine bakanları mesrur eder, sevindirir, ferahlandırır.